Bu film nasıl bir şey biliyor musun? Ben bu filmi yemek yapmaya benzetiyorum. Bizim elimizde kabımız var. Bir yemek yapıyoruz. Gerçekten böyle bir film olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Hayatımda mutlu olduğum iki an var.
There have been two moments in my life when I was happiest.
İlki doğduğum gün.
The first was the day I met Josh.
İkincisi ise sizinle tanıştığım gün.
And the second.
İyi ki varsınız. Bu videomuzda Kusursuz Arkadaş filmi bu kadar fazla güzel reklamı yapıldı ve herkes tarafından olumlu yorumlar aldı. Bu film gerçekten bu kadar övülmeyi hak ediyor mu? Bu film gerçekten güzel mi? İşte bunu spoilersız bir şekilde ele almaya çalışacağız. Spoilerlı versiyonuysa film dijitale çıktığında o zaman hem sahne kullanabileceğim hem de spoiler konuşabileceğim için spoilerlı versiyonunu o zaman çekeceğim. O zaman spoilersız versiyonuna hoş geldiniz. Filmin teması insan robot temasını güzel bir şekilde işliyor. Filmin konusuna gelirsek, filmin konusu Iris diye bir robotumuz var. Ama kendisinin robot olduğunu bilmiyor. Kendisini insan zannediyor. Sonrasında biz bir olay yaşanıyor. Onu anlatmayayım. Spoiler'a girer çünkü. Bir olay yaşadıktan sonra kendisinin robot olduğu söyleniyor. Robot olduktan sonra ise işte olaylar kendi kendine gelişiyor ve güzel bir şekilde harmanlanarak bizim karşımıza çıkıyor. Size bilmediğiniz bir şey söyleyeyim. Bu filmin yönetmeninin ilk yönetmenlik denemesiymiş. Bu adam ilk yönetmenlik denemesinde bu kadar iyi bir film ortaya çıkartabiliyorsa devam filmlerinde neler çıkartır orasını artık bilemem. Bu film 10 milyon dolara çekilmesine rağmen ilk haftasında 15 milyon dolar kazandırdı. Peki devam filmi gelmesi için ne kadar lazım? 40-50 milyon dolar. Yani bu film bu haftasında, ilk haftasında 15 milyon kazandırdıysa devam filmi gelir mi? Kesinlikle gelir abi. Çünkü bu film 2025'in en harika ilk yapımı olarak nitelendirildi. Peki bu senenin ilk yapımları arasında kaliteli yapımlar yok muydu? Güzel yapımlar yok muydu? Kesinlikle vardı. Mesela Kirpi Sonic 3 ve Nosferatu gibi yapımlar vardı. Ama bu film kadar övülmedi. Rotten Tomatoes'ta 90'ın üstünde bir puan alıp ve IMDb'de 7'nin üstünde bir puan almayı bile hak etti. İzleyenler tarafından övgü yağmuruna tutuldu ve eleştirmenler tarafından olumlu puanlar aldı. Peki biz bu film hakkında neler düşünüyoruz? Filmin başrollerinde Sofia ablamızla The Boys dizisinden tanıdığımız Jake abimiz başrollerini üstleniyor. Kesinlikle oyunculuk performansları güzeldi. Ama yan karakterlerin oyunculukları ben gerçekten beğenmedim yan karakterlerin oyunculuklarını. Bu film gerçekten çok güzeldi. Ama filmin güzel olması saçmalıkları olmadığı anlamına gelmiyor. Filmin yan karakterlerin oyunculukları gerçekten çok saçmaydı. Mesela filmin final sahnesi, anlatamıyorum ama final sahnesini izleyince saçma olduğunu zaten siz de fark edeceksiniz. Filmin final sahnesini devam filmine güzel bir şekilde bağlayamamışlar gibi hissettim ben şahsen. Bu film nasıl bir şey biliyor musun? Ben bu filmi yemek yapmaya benzetiyorum. Yemek yaparken ne olur? Bir kabın içine bir malzeme koyarsın ve malzemeleri karıştırırsın ve öyle bir yemek çıkartırsın. Bizim elimizde kabımız var. Bir yemek yapıyoruz. Filmi yemek olarak düşün. Az bir şey korku ekledik. Az bir şey gerilim ekledik. Az bir şey bilim kurgu ekledik. Az bir şey aksiyon ve az bir şey de komedi ekledik mi? Alın size bu film.
Gerçekten böyle bir film olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Her birinden azar azar filme eklemişler ve bizim karşımıza öyle çıkartmışlar diye düşünüyorum. Bu filmde foreshadowing tekniği kullanılıyor. Foreshadowing tekniği, filmin başında bir replik veya bir sahne verirsin. Bu replik ve sahneyi filmin sonunda tekrar gösterirsen, bu sahneyi ve repliği tekrar gösterirsen buna foreshadowing denir. Bunun yapılma amacı izleyiciye güçlü bir bağ kurmasının yanında bir de üstüne filmin sonunda neler olacağını filmin yönetmeni tarafından ufak bir hatırlatma olarak verilir. İşte filmin başında şöyle bir diyalog geçiyor. Hayatta mutlu olduğum iki an vardı diye. Orada sayıyor ilki ve ikincisi diyerek.
From two moments in my life when I was happiest. First was the day I met Josh, and the second
Bu replik filmin sonunda yine karşımıza çıkıyor. İşte bunun adı foreshadowing örneğidir. Benim diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar geldiysen beğeni ve abone olmanı isteyeceğim. Ve bundan sonraki videomuz eski yaptığımız serilerden birisini tekrardan hayata getirmek olacak. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.